Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı yirmi sekizinci dönem yapılacak olan milletvekilliği seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi çalışmalarını tüm hızıyla devam etmektedir. Bu çalışmalarla en hazırlıklı parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Müracaat edecek milletvekili aday adayı arkadaşlarımızın üç bin T L yatıracakları Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi İ B A N numarasına yatıracakları paraları deprem bölgemizdeki on bir ilimizin hasar gördüğü yere aktarılacaktır. Bundan dolayı milletvekili aday adayı arkadaşlarımızın il teşkilatımızla görüşüp ondan sonra da resmi olarak genel merkezimize müracaat etmelerini özellikle istiyoruz. Çünkü il teşkilatıyla yapacakları istişarelerde eksiksiz müracaatlarını tamamlamış olacaklar ve ilerleyen sürelerde de adaylarımız belli olacak. Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı olarak on dört Mayıs'ta başarıyla çıkacağımıza inanıyoruz. Başta Genel Başkanımız olmak üzere tüm teşkilatlarımız, ilçe teşkilatlarımız, mahalle teşkilatlarımız, köy temsilcilerimiz olmak üzere inanarak bu çalışmalarımızı yapacağız ve sonucunda da Cumhur İttifakı başaracaktır. Bundan hiç şüphemiz yok. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.